Selamün aleyküm Allah dostları. Allah vaktinizi hayırla, kalbinizi huzurla doldursun. Bugün sizlere yetimliğin yükünü omuzlarında taşıyan bir genç kızın zorla sürüklendiği evliliğin ardında saklı kalan gerçeğin hikayesini anlatacağız. Bu, sabırla sınanan bir kalbin ve beklenmedik bir hakikatin hikayesidir. Güneş, Esra'nın dayısının evinin penceresinden usulca süzülürken, dar sokaklarda yeni bir gün başlıyordu. 20 yaşındaki Esra, anne ve babasını küçük yaşta kaybetmiş, dayısı Remzi'nin evinde yaşamaya mecbur kalmış bir genç kızdı. Ev mütevaziydi, eşyaları eskiydi ama her sabah taze ekmek kokusu yayılırdı. Avluda çocukların sesleri yankılanır, gülüşler duvarlara çarpardı. Esra ise o seslerin arasında içindeki yalnızlığı daha derinden hissederdi. Remzi, otoriter ve çıkarını düşünen bir adamdı. Esra'ya sık sık onun sorumluluğunun kendisinde olduğunu hatırlatır, hayatı üzerinde söz sahibi olduğunu hissettirirdi. Karısı Nilay ise hırslı ve kıskançtı. Gözü her zaman para ve menfaatteydi. Bir gün Esra odanın bir köşesinden dayısıyla yengesinin fısıltıyla konuştuğunu duydu. Kör bir adamdan, Sinan'dan bahsediyorlardı. Onun büyük bir serveti olduğundan ve Esra'yı onunla evlendirerek bu servete ulaşabileceklerinden söz ediyorlardı. Esra ellerini sıktı, gözlerinden yaşlar süzüldü. Anne babası geldi aklına. Keşke hayatta olsalardı da onu bu duruma düşürmeselerdi diye düşündü. Ama evden kovulma tehdidi ona bir çıkış yolu sunmuyordu. Gidecek yeri yoktu. Sonunda istemese de razı olmak zorunda kaldı. Kalbi kederle doluydu. Gece ilerledikçe düşünceler onu sıkıştırdı. Çalacak bir kapısı yoktu, yardım edecek kimsesi. Mecburen sabretti ve durumu kabul etti.
Düğün günü beklenmedik bir hızla geldi. Esra'nın kalbi itiraz etmeye, düşünmeye bile fırsat bulamadı. Dayısının evi kalabalıkla doldu, sesler yükseldi, mahallede zılgıtlar çınladı. Herkes sevinçliydi. Oysa Esra'nın içi sessizce parçalanıyordu.
Üzerine geleneksel bir gelinlik giydirildi. Altın renkli işlemeleri vardı. Başına beyaz bir örtü örtüldü. Dualar ve kahkahalar etrafını sardı. İnsanlar tebrik ediyor, gülümsüyordu. Onlara göre bu güzel bir izdivaçtı. Esra ise gözlerindeki hüznü saklamaya çalışıyor, içine akıttığı gözyaşlarıyla ayakta durmaya çabalıyordu. Esra, Sinan'ın evine vardığında olduğu yerde durakladı. Karşısındaki yapı bir evden çok bir sarayı andırıyordu. Kapısı yüksekti, duvarları ince ince işlenmişti. İçeri adım attığında mermerin soğukluğu ayaklarına yayıldı. Güzel ve pahalı kokular havayı dolduruyordu. Uzaktan gelen sakin bir geleneksel müzik mekana tuhaf bir sessizlik katıyordu. Sinan elindeki bastonla onun önünde yürüyordu. Adımları sakindi. Ne tereddüt ediyordu ne de bir yere çarpıyordu. Kapılardan geçerken eliyle uzanıyor, aradığını ilk seferde buluyordu. Odalar arasında dolaşırken hareketleri öyle düzgündü ki Esra farkında olmadan onu izlemeye başladı. Hizmetlilerle konuşurken kendinden emindi. Ne yapılacağını net biçimde söylüyordu. Sonraki günlerde birlikte çarşıya çıktılar. Sinan tüccarlarla fiyat konuşuyor, alışveriş yapıyor, hesap soruyor, cevap veriyordu. Mantıklı şeyler söylüyordu. Aklı başındaydı. Esra'nın zihninde bir soru belirdi. Görmeyen bir insan etrafındaki her şeye nasıl bu kadar hakim olabilir ki? Mekanları, insanları, işleri sanki biliyordu. Bu hal onun kalbine bir kuşku düşürdü. İçinde duyduğu hisler birbirine karıştı. Merak duygusu korkunun duygusuna galip geldi. Korkunun içine fark etmeden küçük bir umut sızdı. Esra, Sinan'ın sakladığı büyük bir sır olduğunu hissetti. Bu sır, evlendiği gün aklında kurduğu korkulardan çok daha farklıydı. Gece çöktüğünde konak sessizliğe büründü. Ama Esra'nın aklı susmadı. Bu evlilik, onun hikayesinin sonu değil, bilinmeyen bir hikayenin başlangıcı gibiydi. Aynı saatlerde Remzi kendi evinde karısıyla oturuyordu. Küçük ateş yüzlerini solgun bir ışıkla aydınlatıyordu. Ortam sessizdi ama kafalarında 40 tilki dolaşıyor, beyinleri açgözlülükle hesap yaparken asla susmuyordu. Sonunda sessizliği karısı bozdu. "Artık Esra o adamın karısı," dedi. "Altını, toprağı, işi gücü var. Bu serveti biz yönetmeliyiz." Remzi başını salladı. Gözlerinde açgözlülük vardı.
Evraklara imza atmasını sağlarız, dedi. Adam görmüyor. Esra karısı. Kimse şüphelenmez. Kadın bir adım öne çıktı, eliyle işaret etti. Yetmezse evindeki altınlardan, takılardan azar azar alırız. Fark etmez. İkisi de yaptıkları planlardan keyif duydukları için kahkaha atarak güldüler. O gülüşte pişmanlık yoktu, hırs vardı. Sanki daha başlamadan kazandıklarını sanıyorlardı. Ertesi gün şehir çarşısında yeni bir gün başlarken bu hırsın nelere yol açacağını henüz kimse bilmiyordu.
Remzi kısa sürede şehrin katiplerine ve tüccarlarına yaklaşmaya başladı. Onlara Sinan'ın eşinin vasisi olduğunu ima ediyor, işletmelerinde söz hakkı varmış gibi konuşuyordu. Yüzünde yapmacık bir gülümseme vardı ama içinde hakim olma ve ele geçirme isteği büyüyordu. Esra ise Sinan'ın evinde her gelişlerinde yüreği sıkışarak yaşıyordu. Dayısı ya da yengesi kapıdan içeri girdiğinde içini bir korku kaplardı. Ondan çok şey istiyorlardı. İmza attır bir an önce derlerdi. Sor, öğren, paranın yerini bul. Esra başını öne eğer, gözyaşlarını gizlerdi. Karşı çıkarsa eski tehditlerin yeniden başlayacağını biliyordu. Evden kovulmak, hor görülmek hepsi bir gölge gibi peşindeydi. Bütün bunlar olurken Sinan olan biteni sezmişti. Onları takip ediyordu. Konuşmaları duyuyor, fısıltıları yakalıyordu. Açgözlülüğün yavaş yavaş ortaya çıktığını hissediyordu. Suskunluğu çaresizlikten değildi. Bu bilinçli bir bekleyişti. İçinden şimdi sınav vakti diye geçirdi. Kim emaneti korur, kim altın uğruna vicdanını satar, bunu göreceğim. Günler ilerledikçe gerginlik arttı. Olan biten, Esra'ya yaklaşan büyük bir imtihanın habercisiydi. İçinde bir his vardı. Önündeki günler şimdiye dek yaşadıklarından daha ağır olacaktı. Bir gece konak sessizliğe büründüğünde Sinan depoya yöneldi. Bastonuna dayanarak ilerledi. Esra'yı yanına çağırdı. Sesi sakindi, kendinden emindi. Kalın tahtadan yapılmış büyük bir sandığı açtı. Mum ışığında altınlar parladı. Düzenli biçimde yerleştirilmişti. Yanlarında mühürlü ticari evraklar vardı. İsimler, rakamlar, kayıtlar açıkça duruyordu. Bir süre şehir dışına çıkacağım, dedi Sinan. Bu emanet sana ait. Ben dönene kadar koru. Sinan gittikten sonra kapı yavaşça kapandı. Konağa sessizlik yayıldı. Esra sandığın karşısına geçti. Altınların parlalığı gözlerini kamaştırdı. Hayatında böyle bir serveti ilk kez görüyordu. Bir adım attı, sonra durdu. Dayısının tehditleri, yengesinin açgözlü bakışları aklına geldi. Ardından Sinan'ın sesindeki güveni hatırladı.
Göğsü daraldı. Üzerindeki yük çok ağırdı. İçinden bu bir emanet dedi. Emanete ihanet edilmez. Sandığı kapattı.
Evrakları aldı, masanın çekmecesine yerleştirdi. Anahtarı sakladı. Elleri titriyordu ama kalbi yavaş yavaş sakinleşiyordu. Çünkü o an doğru olanı yaptığını biliyordu. Oysa Sinan hiçbir yere gitmemişti. Evin gizli kapısından tekrar konağa girmişti. Eşini yan odada sessizce bekliyordu. Adımlarını duyuyor, hareketlerini takip ediyor, beklediği gerçeğin yavaş yavaş ortaya çıktığını hissediyordu. Bu bir tesadüf değildi. Gece boyunca her küçük ses Esra'yı irkiltti. Mumun sönüşü, ahşabın gıcırtısı, uzun koridorlarda dolaşan hava. Hepsi yüreğini sıkıştırdı. Ama ne altına uzandı ne de gönlüne açgözlülüğü soktu. Sinan geri döndüğünde kapıyı açtı, her şeyi bıraktığı gibi buldu. Ona yaklaştı, sesi bu kez daha yumuşaktı. "Korkma," dedi. "Sınavı geçtin." Esra şaşkınlıkla baktı. Bu sözlerin duyduğundan daha derin bir anlam taşıdığını hissetti. O anda aralarında yeni bir şey filizlendi. Sessiz ama güçlü bir bağ. Güven. Esra o an anladı ki, zayıf sandığı bu adam suskunluğunun ardında bambaşka bir güç taşıyordu. Sakladığı sır yalnız onun değil, Esra'nın da kaderini değiştirecekti. Bu sınavın üzerinden çok geçmeden olaylar beklenmedik bir hız kazandı. Şehir çarşısında satıcıların bağırışları arasında Sinan kulağına tanıdık bir isim çalındığını duydu. Celal. Bir tüccar yaklaşıp alçak sesle "Dikkat et," dedi. "Seni yıllar önce darbeden adam geri dönmüş. Karanlıkta seni arıyormuş." Sinan'ın içinden bir ürperti geçti. Celal, yıllar önce ona saldıran, soygun girişimiyle körlük hikayesinin yayılmasına sebep olan adam. O an anladı ki yaklaşan gece tehlike taşıyordu. Güneş batarken Sinan ve Esra sessizce evden çıktılar. Eski sokaklara yöneldiler. Dolunay taşları aydınlatıyor, gece çiği toprağın kokusunu ortaya çıkarıyordu. Adımlarının sesi dar sokaklarda yankılandı. Esra'nın yüreği hem korkuyla hem de tuhaf bir heyecanla çarpıyordu. Derken duvarların arasından bir gölge sıyrıldı. Ağır nefesler duyuldu. Metal bir şeyin hareketi. Ardından Celal ortaya atıldı. "Seni hala zayıf sanıyordum," diye bağırdı. Esra bir adım geri çekildi. Ama Sinan yerinden kımıldamadı. Hızlı bir hamleyle saldırıdan kurtuldu, adamın kolunu yakaladı. Silah yere düştü. O an Esra kocasının hiçbir zaman güçsüz olmadığını anladı.
Ama asıl büyük tehlike aynı saatlerde, başka bir yerde, başka bir evde sessizce şekilleniyordu. O gece Remzi ile karısı son planlarını yapıyordu. Altınlar alınacak, evraklara imza attırılacak, Sinan'ın malına mülküne el koyacaklardı. Her şeyi hesapladıklarını sanıyorlardı. Oysa Esra sezgisiyle onlardan önce davranmıştı. Sinan'a dayısı ve yengesinin anlatmış, ona zorla yaptırmak istedikleri şeyi söylemişti. Çoktan evin çevresine güvenilir adamlar yerleştirmişti.
Dayısı ve yengesi hırsızlık için içeri girdiklerinde tuzak hazırdı. Üzerlerine atıldılar. Altınlar yere saçıldı, sesler yükseldi. Sinan'ın odasında deliller ortaya kondu. Bahaneler birer birer çöktü, yerini titrek itiraflar aldı. Esra karşılarında duruyordu. Yüzünde sevinç yoktu. İçinde yalnızca yeni doğmuş bir güç vardı. Artık tehditlerle sindirilen o kız değildi. Değerini bilen, hakkını savunan bir kadındı. O gece açgözlülük yenildi, ihanet açığa çıktı. Esra da şunu anladı. Cesaret, kolay anlarda değil, insanın sınandığı vakitlerde ortaya çıkıyordu. Gece Sinan'ın evine sessizce yerleşti. Gürültü dinmişti. Geriye yalnızca sakin nefesler ve duvarlarda titreyen mum ışıkları kalmıştı. Esra iç odada oturuyordu. Kalbi sorularla doluydu. Gözleri Sinan'a takıldı. Bu bakış eskisi gibi değildi artık. Sinan ağır adımlarla yaklaştı. Sesi net ve sakindi. "Esra," dedi. "Artık her şeyi bilme vaktin geldi." Esra'nın yüreği hızla çarpmaya başladı. "Hangi gerçeği?" diye sordu. Sinan derin bir nefes aldı, başını kaldırdı, ona doğrudan baktı. O bakışta bir canlılık vardı. Bir insanın gören bakışı. Esra için o an zaman durmuş gibiydi. Sezgilerinde haklı olduğunu anladı. Ama yine de bu itirafı hayretle karşıladı. Sinan konuştu. "Ben hiçbir zaman kör değildim," dedi. "Yıllar önce yaşadığım bir saldırı, bir hırsızlık girişimi sonucunda gözlerimi değil, insanlara olan güvenimi kaybettim. Kendimi kör gibi gösterdim ki beni ben olduğum için sevenle malıma göz dikeni ayırt edebileyim." Esra'nın gözlerinden yaşlar aktı. Bu acının değil, şükrün gözyaşıydı. Sessizce "Ben" diyebildi. Sinan gülümsedi. "Sen," dedi. "Beklemediğim bir nimettin.
Sende emanete sahip çıkan bir yürek, sessiz ama sağlam bir güç buldum. Ertesi sabah haber çarşıya yayıldı. İnsanlar toplandı. Deliller ortaya kondu, itiraflar dinlendi. Remzi ile karısının yüzleri düştü. Bakışları yere indi. Gerçek herkesin önünde bütün ağırlığıyla duruyordu. Yıllardır taşıdıkları merhamet maskesi o gün düştü. Mahallenin ileri gelenlerinden biri sert bir sesle konuştu. "İhanetin aramızda yeri yok," dedi. "Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyecek, mahallemizden ayrılacaksınız." Remzi ile karısı başlarını öne eğerek çıktılar. Kimseye bakamadılar. Esra yerinde kaldı. Ne sevinç duydu ne de alay etti. Başını göğe kaldırdı. İçinde nihayet çözülen bir davanın ferahlığı vardı. Günler geçtikçe Esra evin düzenini eline aldı. İşleri aklı selimle yürüttü. Pazarda Sinan'ın yanında durdu, hesapları düzenledi, ihtiyaç sahiplerine destek oldu. İnsanlara adaletle ve merhametle yaklaştı. Ticaret büyüyordu. Ama asıl büyüyen aralarındaki güvendi. Bu evlilik artık zorlamayla değil, anlayışla, sevgiyle ve ortak emekle ayakta duruyordu. Bir akşam yıldızlı gökyüzüne bakarlarken Esra sakin bir gülümsemeyle "Şunu öğrendim," dedi. "Asıl güç önce insanın yüreğindeymiş." Sinan başını salladı. "Ben de şunu öğrendim. İnsanları görünüşe göre yargılayan gerçeği kaçırır." Hikaye burada bitti. Ama bıraktığı iz kaldı. Açgözlülük sahibini yıkar, vefa ise en sağlam bağları kurar. Bazen de en parlak aydınlık, en koyu gölgenin ardında saklıdır. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım. Başka bir hikayede görüşmek üzere.